Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize dışarıdan selamlar gönderiyorum. Ee, dostlarım bugün şeye gittim sabahtan, siz söyleyin, e, kuş pazarına gittim Demet'te. Ankara'da olanlar belki bilir. Arkadaşlar bugün yaşadıklarımızdan bir şeyler anlatacağım sizlere. Aldıklarımı göstereceğim. Ee, Belçika yemi aldım arkadaşlar. Belçika yemi biraz daha doygun oluyor. Yani tohumların içi daha büyük. Ee, daha kaliteli bir yem arkadaşlar bu. on liralık kendime bundan yaptırdım. beş liralık arkadaşlar güzel bir mama karıştırıp yaptırdım. Arkadaşlar bugün gittim işte sizlere anlatacaklarım var. Ee, gençler büyük bir hevesle çıktım. Şapkamı kafama taktım. Şu anda şapkam telefonun arkasında, telefonu dik tuttuğu için siz görmüyorsunuz şapkamı. Her neyse abi heyecanla çıktım gidiyorum. İlk defa hayatımda kuş pazarına gideceğim. Ama açıkçası hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Çünkü gençler muhabbet kuşu bitmiş Demet'te. Ya öyle kuşlar getirmişlerdi ki arkadaşlar size nasıl söyleyeyim. Hep yerli muhabbet kuşu. Ve ben de yerli beslemiyorum. Hani büyük kuş besliyorum, iri kuş besliyorum. Neyse sordum arkadaşlar fiyatlarını, hani alacakmış gibi bir fiyatları bir görelim istedim. Arkadaşlar sordum. Kimisi kırk diyor, kimisi kırk beş diyor. Hele Allah korusun var ya, bir adam İngiliz muhabbet kuşu satıyordu. Birkaç tane iri kuşu onun, onun tek vardı bak. on kişi stand kurmuş. Altısı kanarya satıyor. Diğer dördü hem kanarya hem muhabbet kuşu satıyor. O kadar muhabbet kuşu satan azdı. Neyse arkadaşlar adam demez mi tanesine yüz yetmiş lira. Oha. Yani var ya yuh. Ya böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, neyse işte abi dedim hani fiyatların çok pahalı. Hani ben de kendim besliyorum. Hani ben acemi birisi değilim dedim. Bu fiyatlara kuşu almam dedim. Yani kimse almaz. Yeğen dedi hani ben de fiyatlar bu şekilde dedi. Eyvallah dayı dedim. İşte biraz muhabbet ettik falan. Dayı dedim buraya hani e, şeyi nasıl açıyoruz? Standı nasıl açıyoruz? Buraya nasıl gelip hani kafeslerinizi koyuyorsunuz? Bana dedi ki işte e, on T L arkadaşlar orada şeye verdiğiniz zaman, derneğe verdiğiniz zaman oraya kafesinizi koyup satış yapabiliyor musunuz? E, keşke bize de nasip olsaydı, satış yapabilseydik orada. Çünkü gerçekten atmosfer olarak güzeldi. Ama muhabbet kuşu olarak yok yani. Kuş yok orada arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Yerli muhabbet kuşunun dışında Pakistan bile gördüm arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size? Şu kadar lan bir parmak muhabbet kuşu mu olur? Bir parmak muhabbet kuşu vardı. Gerçekten çok ufak kuşlar vardı. Ee, ondan sonra pek beğenmedim açıkçası. Ama ortam güzeldi yani. Herkes böyle kuşların fiyatlarını soruyor. Ondan sonra nasıl söyleyeyim size? Kanarya zaten kanaryacılık Demet'te demek ki ilerlemiş arkadaşlar. Abi renk renk kanaryalar var. Süper kanaryalar var. Turuncu mu istersin? Pembe mi istersin? Kırmızı mı istersin? Yani var ya rengarenk abi, fıstık gibi şey kanaryalar var. Pardon.
Neyse fiyatları soruyorum tabii. Hepsine gidiyorum soruyorum. Yüzsüz gibi. Abi sen ne kadara satıyorsun, sen ne kadara. Her, tüm standları dolaştım arkadaşlar. Hani gidip de telefonla gezemiyorsunuz. Ee, hani telefonla çekim yapamıyorsunuz. Hani sana bir dönüp ne yapıyor lan bu diye bakarlar. Ama e, küçük bir kameramız olsaydı gizli olarak çekmeyi gerçekten isterdim. Ki ileride gizli olarak da çekerim ben bu ortamları arkadaşlar sizlere. Neyse abi, orada işte fiyatları soruyorum. Kanaryaları falan bahsedeceğiz. Gittim kanaryacıya soruyorum. Şimdi muhabbetleri gördüm. Muhabbetlerden ümidimi kestim. Alabileceğim bir kuş yok. Adam tanesine yüz yetmiş lira diyor. Oha, oha. Ben o fiyata yani verdikten bir hafta sonra yumurtlayacak kuşu satıyorum. Yani çüş diyesim geldi yüz yetmiş deyince. Ulan dedim bu bizi yiyor. Neyse. Zaten emekli de bir adam belli arkadaşlar. Göbeğini kaşıyor, çayını almış. Günde bir tane satsam kar hesabı. Ulan zaten günde bir tane yüz yetmiş beş liraya kuş satsan zaten zengin olursun. Neyse. Kanaryaları sordum arkadaşlar. üç tanesine adam iki yüz elli lira fiyat biçti. Ee, yani Kanarya'ya göre iyi bir fiyat. Çünkü hem beyazlardı hem de üç yüz elli, yok, iki yüz elli dedi. Yani muhabbet kuşuna göre gerçekten iyiydi. Yani bu şekildeydi arkadaşlar pazar. Ondan sonra peki ben ne aldım? Size onlardan bahsedeyim biraz. Gençler ee, şu şekilde yaptım. Şimdi biliyorsunuz taşınacağım ben. Taşınana kadar elimde biraz yem var. O yemleri kullanacağım. E, şu kadar kalınlıkta kutumu biliyorsunuz benim. O kadar yemim kaldı arkadaşlar. Ben gidene kadar beni idare eder. Ondan sonracıma e, gittiğim zaman muhabbet kuşlarını ayırma yöntemi yapacağım. Ayırma yöntemi yaptığım zaman arkadaşlar bu iki yemi kuşlara dayayacağım. E, ayırma yöntemi için aldım bunları. Hani gidip sadece yirmi gün kuşları ayırmak yetmez arkadaşlar. En az zaten yirmi gün ayırmamız lazım kuşları. E, ama benim kuşlarım bayağı bir kaliteli. O yüzden on günde yeterli olacağını tahmin ediyorum. on on beş gün e, bir dinlendirme yaparım. Ondan sonra arkadaşlar yuvalara adar atmaz bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Ee, belki ayırma yöntemi de yapmam. Gidip de arkadaşlar kuşlarımı koyacağım, bir izleyeceğim. Ayırma yöntemi lazım mı değil mi diye. Sonra arkadaşlar şöyle bir mama aldım. Ee, bu mamadan size biraz bahsedeyim. Orada değişik mama türleri vardı. Bu mama da arkadaşlar e, gerçekten en kalitelisinden aldım. Hani yirmi liraya da vardı, yirmi beş liraya da vardı. Ben gidip arkadaşlar beş lira alıp kendime bu kadar aldım. Bu kadar zaten yeterli e, benim için. Kızışsa hani kızıştı ama çiftleşecek kadar yükseltsek o duyguyu yeterli. Bu yeter arkadaşlar yani. Şu kadar şu kadar versem her zaman. E, yani şu kadar şu kadar versem yeterli. Bir de içine yumurta falan da koyacağımız için. Artı olarak arkadaşlar. Peki bunun içinde ne var? Arkadaşlar içinde tüm darılar var. Ondan sonra aspur maspur var, nijer var, dal darılar var. Ondan sonra yani aklınıza gelen her şey var arkadaşlar.
Yani nasıl söyleyeyim size, çeşit çeşit her şeyden var. Ee, bu tarz arkadaşlar yem alırım ben. Ondan sonra asla gidip de kapalı yem almam. Gidip de kilosuna mesela yok üç yüz gramına beş yüz gramına on lira vermem bir yemin. Ee, bazı kapalı yem markaları öyle satıyor. Yani ne gerek var? Şu kadar yemi adam altı liraya yedi liraya satıyor. Ama arkadaşlar ben gidiyorum kilosunu e, bazen klasik yem alıyorum. üç lira arkadaşlar kilosu açık yem. Ee, bazen oluyor işte böyle karışık yem yaptırıyorum. Bu on T L arkadaşlar. Bunun içerisinde bir kilo iki yüz elli gram yem var. bir kilo üç yüze de yakın. Bu gerçekten çok efsane bir yem. Hani bu diğer e, şeylere göre hani iki kiloluk bir yeme e, eş değerdir diyebilirim. Çünkü hem daha iri taneleri arkadaşlar hem de gayet iyi besinleri var. Bunun içerisinde ne var bilmiyorum açıkçası. Adam biraz nijer katmış. Ondan sonra fındık var. Ondan sonra badem var. Zaten belli oluyor onlar kırık kırık içinde. Bir de zaten saydı da adam bunları bunları koyduk. Ama arkadaşlar sarı şeyleri hatırlamıyorum. İçine biraz da ilaç milaç da katmışlardı tabi. Sırf yavrulasın diye kuşlar. İçinde tanımadığım arkadaşlar tohumlar da var. Şimdi bakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir mama. Bu mamayı da kuşlarıma vereceğim ama taşınınca vereceğim. Belki bir şimdi birazcık ucundan hani merak, merak edip bakabiliriz, verebiliriz. Bakalım nasıl tepki verecekler diye. Dediğim gibi arkadaşlar böyleydi. Keşke ben burada olsaydım, Ankara'da olsaydım daha fazla ve daha e, imkanım çok olsaydı, daha çok kuş üretebilseydim. O pazara gidip arkadaşlar satmak isterdim. Çünkü o duygu gerçekten güzel bir duygu. Hani standın arkasında olup kuş satmak gerçekten zevkli bir şey. Üretmek zevkli arkadaşlar ama satması daha da zevkli. Ee, kendi kuşunu övüyorsun işte, gösteriyorsun. Zaten benim kuşlar övülecek değil. Yani zaten kendini övüyor. Enaniyet yapmaya gerek yok ama yemin ederim arkadaşlar adamın yüz yetmiş beş liraya dediği mavi kuş benim fırtına etmezdi. Ya da benim şeker kuşum etmezdi. Ee, ya da benim çakıl kuşum etmezdi. Çakılı falan biliyorsunuz hepsi jumbo kırı arkadaşlar. Yani adamlar çok pahalı söylüyor burada. Bu fiyatlara kuş almayın gerçekten. Ondan sonra yemin ederim eğer ki ben fırtınayla şekeri arkadaşlar bu pazardan almış olsaydım inanın ki beş yüz liraya bile alamazdım. Çünkü adam getirmiyor ki o tarz kuşunu. Ben gösterdim abi dedim, ben bu kuşları dedim iki yüz liraya aldım. Çiftin dedim iki yüz aldım. Tanesi yüz liraya geldi dedim. Şekerle ben fır-, fırtınayı iki yüz aldım biliyorsunuz. Ha şu an üç yüz lira da verseler satmam. Çünkü kaliteli bir kuş, satılacak bir kuş değil. Ama kuşlar çok pahalıydı yani burada. Ben şaşırdım açıkçası. Bir de azdı ya. Sordum abi dedim, hani orada dernek üyesi vardı. Biraz muhabbet yaptık işte, çay içtik. Abi dedim hani burada niye bu kadar az kişi var? Artıyor mu burası sayısı? Kardeş dedi bu aralar dedi tatil dedi. İnsanlar dedi geziyor. O yüzden ama dedi buranın iki katı kadar oluyor. Zaten on kişi var. İki katı gelse ne olacak? yirmi kişi olacak.
Yani yirmi otuz kişi olacak. O yüzden arkadaşlar pek beni cezbetmedi ama güzel bir ortamdı yani. Herkes pazarlık yapıyor. Adamın elini tutmuş. Yok elliye ver, yok yüze ver, yok şu... elli yok pardon elli diye rakam mı vardı pazarda? Bir görün ha, acayip pahalı lan. Yemin ederim çok pahalı kuşlar. Ya fındık kadar muhabbet kuşu var neredeyse ya. Öyle. Hep Pakistan getirmişler. Lan Pakistan'ı nereden buldun sen? Tamam yerli her, her yerde var. Yerli lafım yok ama lan Pakistan kuşunu nasıl şu kadar kuşun boyu mu olur? Yemin ediyorum bu kadar boyu olan kuş vardı ya. Ama arkadaşlar kanaryalara vuruldum yani. Gerçekten güzel kanarya kuşlar vardı. Rengarenk. Neyse arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Ben de evime doğru yolculuğa başlayayım. Daha eve bayağı bir yol var. Yayan geldim. Spor olsun diye. Ben zaten yürürüm her tarafa. Biraz da koşarım. Ee, spor yapmak iyidir. <laughs> Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dediğim gibi e, gittiğim zaman bu yemlerden vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar zaten sizlere bunu uygulama olarak göstereceğim. Adamın birisi yanımızdan geçti ama bir baktı var ya, kameraya çıktı mı bilmiyorum. Şöyle döndü baktı adam. Ne konuşuyor lan diye. Her neyse arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Millet bizi deli sanmasın. Bu arada sizlere şöyle de göstereyim. Köpekler de var yan tarafımda. Köpekleri kovdum. Köpekler burada yatıyorlardı. İlk önce birazcık tırstık ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Çamın orada falan da var. Allah'tan bizi ısırmadılar. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, bir gün umarım bu pazarda kuş satmam dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Çok pahalıya kuş almayın arkadaşlar. Kesinlikle bir kuşa, tek kuşa kırktan fazla vermeyin.